Merhaba arkadaşlar. Bugün fiili dolaşım oranı %90 ve üzerinde olan hisse senetlerinden bahsedeceğim. Yani burada patron şirketin en az %90'ını, bazıları hatta işte %99.9 oranında var, yani tamamını halka açmış, tamamını satmış. Kendisi de şirketin maaşlı çalışanı olur ve böyle şirketler genelde işte finansalları kötüdür. Bunlarda tahtacı oyunları çok fazla döner. Bu yüzden de çok risklilerdir. Bunlardan açıkçası uzak durulmasını tavsiye ederim. Şimdi hemen gelelim bu hisselere. Atlas Yatırım tamamını %99.99 oranında tamamını halka açmış arkadaşlar. Egeliko Tarım yine aynı şekilde. Egeliko Yatırım Holding yine %99.74. Güler Yatırım Holding %99.74. Euro Yatırım Holding %99. Işıklar Enerji yine %99. Kuyumcu Kent Gayrimenkul %99. Marka Yatırım Holding, Yeşil Yapı, Mensa, Sanel Mühendislik, Artı Yatırım Holding, Birlik Mensuat, Selçuk Gıda, bunlar hep %99 oranında arkadaşlar. Halka açık. Sonrasında Cemas Döküm %98, Atlantis Yatırım %97, Garanti Yatırım Holding Ortaklık %96, Metro Yatırım Ortaklık %94, Reha Girişim %94, Birko Mensucat %93, Smartix Yazılım %93, Ades Alışveriş %92, MMC Sanayi'de %91 oranında halka açık arkadaşlar. Yani bu şirketler dediğim gibi patron şirketi satmış halka açık arzda, oradan hisse alıp satıyordur. Tahtacıyla patron arasında sürekli böyle bir ilişkili şirketlerdir. Bunlar yatırım yapmak için ya da alsat yapmak için çok tehlikeli şirketlerdir. Dediğim gibi genel yatırım tavsiyesi olmasa da genel olarak bu şirketlerden uzak durmanızı öneririm. Bu şekilde umarım faydalı olmuştur. Beğenip yorum yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim. İyi günler.